Şef. Zeki biraz daha gel baba gel.
Cano. Gel gel. Dur dur bir dakika. Hala ki inşallah baba.
Rika kapalı bir ezbicim.
Bele kapalı az hala.
Doğal cihe ezbicim.
Bele doğal cihe. Hala doğal cihe reka kapalı. Sonra yok reka doğal
Amacımız iki gencin mutluluğudur.
Evet.
İki genci birleştirmektir. Bu mutlu günlerinde yanında olma istedik ve bu konuda yardımcı oluyoruz bu şartlarda. Kendilerine mutluluklar diliyoruz.
Şu anda fırtına ve tipi de var.
Doğrudur. Köy hizmetteki arkadaşlarımız bize o konuda yardımcı oldular. Sağ olsunlar. Araç ve gereçlerden bize yardımcı oldular. Şef burada, makinacılar burada. Bize yardımcı oluyorlar. Bizi şehre ulaştıracaklar.
Kapalı yeri
Ne çoğuna gider?
Kadiya.
Böyle gelsin.
Çoğuna kadiya.
2 saattir yolda kaldık.
Neler diyeceksiniz peki? Bugün sizin düğününüz ama düğün böyle fırtınalı. Kar yağışı devam ediyor.
Çok mahcubuz. Hatıra olarak kalacak.
Hatıra olarak kalacak. Peki gelin hanım, sizler neler diyeceksiniz? 2-2,5 saattir yoldasınız.
Vallahi kaderde varmış böyle bir şey. Onun için bir şey diyemeyiz.
3-5 saattir.
Peki neyi bekliyorsunuz?
Vallahi kemçeye bekliyor, ev gelmemiş.
Evet.
Öldüm.
Bira 2 saat bu koma ما ریدا بفر طوفانه متبیجم ام ماکنه ما ایمان ریدا بکما ما ریدا امه آسه بونه ام نتشین گیری بچن ام نتشین به ما بمینه گری امه نابندا دو گنده دا آسه بونه با رضا خدا با من یاردم اکی ریکه.
Vallahi vardığımız 3 saat yoldan sonra mecburen vardık buraya. Geldik, mutluyuz, huzurluyuz. Ama bu düğün tarih yazdı. O kadar karlı yoldan sonra gelebildiysek ne mutlu bize.
Sizler neler diyeceksiniz?
Buraya geldik ve çok mutluyuz.
Cirani, cirani, ciranama malam barkerin çune zuzana dinili, dinili, dinarama. Hasiye, dinamaye hasiye.
Çok.
Yüksekovahaber.com.
Objektif, hızlı ve doğru haberin adresi. Yüksekova Haber. Yüksekovahaber.com.
Yüksekovahaber.com.